Şeker Ağa'ya söyleyin zencefil şurubu hazırlasın. Başımın ağrısı daha geçmedi.
Emredersiniz sultanım.
Cihangir'in ballı sütü de unutmasınlar. Nazlı! Nazlı!
Buyurun sultanım.
Şehzadelerim nasıl?
Odalarındalar sultanım. Şehzade Cihangir ise burada değil.
Ne demek burada değil?
Siz hamamdayken Kiraz Ağa geldi. Hünkârımız görmek istemişler.
Has odaya mı gitti?
Arzu ederseniz sultanım, hekim çağıralım.
Lüzum yok. Geçer birazdan. Afife Hatun, sana bir can borcum var.
Haşa sultanım.
Öyle. O gece sen olmasaydın kalbim duracaktı. Bu senin.
Kabul edemem sultanım. Ben sadece vazifemi yaptım.
Küçük bir hediye sadece.
Eksik olmayın sultanım.
Cihangir'im.
Anne.
Beraber miydiniz?
Babamı ziyarete gitmiştim. Cihangir de oradaydı.
Nazlı, aslanımı yatağına götür. Firuze'yi mi görmek istemiş?
Hayır, Firuze yoktu. Babamla birlikte yemek yedik.